Merhaba YouTube izleyicileri. Bugün videodaki konu Tugay Gök.
Teşekkürler.
Çok renkli bir arkadaş. Çok pozitif.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Böyle video öncesinde gerek yazışırken gerek konuşurken bayağı böyle bir e, açıkçası kanım ısındı.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederiz.
Kendisi de buraya gelince de haklı olduğumu anladım. Hem kendisi çok iyi ağırladı hem de ekip arkadaşları, çok iyi bir ekibi var.
Çok teşekkür ederiz. Eyvallah abi.
Ee, zaten hem ekiple, şu an Tugay'ın evindeyiz. Hem ekiple hem de evle ilgili çok fazla soru gelmiş. Ee, normalde yaptığımız gibi story attık şeye, Instagram'a, işte ne soralım diye çok fazla soru geldi. İşte onların içinde en iyilerini, en zorlayan sorularını seçtik.
Bayağı zor.
Ee, evet, dediğim gibi içlerinde ekip ve evle ilgili de sorular var. Hazırsan hemen başlayalım.
Başlayalım abi. Bu arada arkadaşlar videoya like atın. Kanala abone olun İbrahim abinin.
Teşekkür ederim.
Ee, İbrahim abi de çok e, samimi bir insan. Yani ben de seni böyle, böyle beklemiyordum abi.
Teşekkürler.
Daha samimi. Beklediğimden daha samimisin.
İlk sorumuz yayın dünyasından gelsin. Sevmediğin bir P U B G yayıncısı var mı?
Var.
Direkt var diyorsun.
Direkt var yani abi. İllaki var. Oluyor.
Doğru. Ee,
Ama şöyle yani e, birbirini sevecek diye bir şey yok zaten.
tabii herkesin
İllaki yani e, fikir ayrıcalığına falan düşebiliyoruz. E, sevmediğimiz insanlar olabiliyor. Herkes aynı karakterde olmuyor. Onun için sevmediğimiz insanlar var ama hani bunu gidip adamın yüzüne söylemiyoruz. Seni sevmiyorum lan falan demiyoruz. İçimizde tutuyoruz. Biz de onları seviyoruz.
yayın dedik, oyun dedik. Senin bir espor takımın var. Az önce e, izliyorduk yayın öncesi.
E-spor takımı. Aynen win aldılar.
Şu an bir win aldılar zaten biz yayına başlarken. Bununla ilgili de soru çok güzel denk geldi. E-sporu para için mi kurdun?
Evet, hayır demem gerekiyor değil mi sadece?
Evet.
Ee, soruyu bir kez daha alabilir miyim?
E-sporu para için mi kurdun?
Hayır.
Şimdi buraya bakmadan önce de yani e, ne için olabilir ki başka?
Şimdi şöyle, e, espor takımları başarı odaklı. Yani biz başarı için kurduk.
Ama ama işin içinde para da var.
İşin içinde para da var. Ama e, şöyle benim için en önemli olan şeylerden bir tanesi başarı. Zaten bunu videonun ilerleyen e, sürelerinde söyleyeceğim şeylerden anlarsınız.
O zaman şimdi bu soruyu şöyle düzelteyim. Çünkü işin içinde para faktörü de olduğu için sen evet dersen bile muhtemelen orada bir şey gözükecektir.
Hı hı.
E-spor takımının başarısı getireceği paradan daha mı önemli senin için?
Kesinlikle.
Doğru.
Ama işin içinde para da var arkadaşlar. Bak orayı oraya <laughs> oraya geçmeyin.
Ya illa ki faktörün içerisinde para da var tabii ki ama zaten şöyle abi, sen tabii ki de benden yaşça daha deneyimlisin. Görmüş geçirmişliğin falan var. Başarı geldikçe zaten para da bir yerden geliyor.
Aynen öyle. Yani hangi işi yaparsanız yapın başarı şart. Ee, severek yaptığınız bir işte başarı geliyor. Başarı da parayı getiriyor zaten.
Aynen.
Bu soru çok fazla gelmiş. Yani soruların yüzde otuzu yüzde kırkı bu soru.
Neymiş lan?
Hiçbirine D M'den yürüdün mü?
Ee, ben evliyim.
<laughs>
<laughs> Ama illaki e, olmuştur. Evet.
Evet.
Ama öncesinde yani tabii evlendikten sonra değil.
Doğru diyorum. Öncesi mi sonrası mı oralara hiç girmiyorum şimdi.
<laughs> Abi dur, vururlar beni.
<laughs> Yok, bunu şaka olsun diye söyledim. Bak çok güzel bir soru daha gelmiş. Bu soruyu soranı tebrik ediyorum. Hiç yorgunum deyip, hiç yorgunum deyip yayın açmayıp gezmeye çıktın mı?
Oğlum ne adamsınız lan. Bunu da mı sordunuz? Abi yok yani öyle bir şey ya. Yani yorgunsam yorgunum. Eğer e, yayın açacaksam açarım. Sözümün eri bir insanım yani. Onun için hayır diyorum.
Bakalım. Doğru.
Eyvallah. Yani öyle olması lazım.
Şimdi bu soru da birkaç, yani bununla ilgili böyle birkaç farklı soru gelmiş. Ee, bunu bir soruda toparladık. Geçenlerde bir kaza yaşadı Tugay.
Evet.
Ee, çok büyük geçmiş olsun.
Eyvallah abi.
Araba bayağı bir hasar aldı.
Evet.
Ee, Ramazan arabayı vurduktan sonra aranız açıldı mı?
Ramazan'la aramız açılmadı. Ramazan'da bu arada o neyden soru biliyor musun abi? Şimdi Ramazan e, altı yedi aydır benimle beraber kalıyordu. Ramazan bu ay Adana'ya dönmek zorunda kaldı. Yani mem- bizim memlekete dönmek zorunda kaldı ve benim memlekette benim pastane var. Küçük babama açtım. Hem orayla ilgilenecek hem de Ramazan'ın psikolojik sorunları var. Şimdi Ramazan bir kere kaza yapmadı. Bir defa, iki defa, üç defa kaza yaptı. Artık çocuk kendisini mahcup hissetti. Yani Allah yukarıda şahit. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir zaman işte Ramazan kaza yaptı, niye böyle yaptın, niye şöyle yaptın? Kesinlikle e, öyle bir karakterde insan değilim zaten. Ramazan'a da kesinlikle niye bunu yaptın falan demedik. Şükürler olsun dedik Ramazan'a falan, amcama işte bir şey olmadı falan dedik. Ramazan'ın e, kendi psikolojik sorunları var, sevgilisi falan. E, onun için biraz e, Adana'ya gitti. İnşallah yakında tekrardan dönecek. O meçhul dönüp dönmeyeceği. Hem sevgilisiyle ilgilenecek, hem psikolojik sorunları var, hem de benim Adana'daki işlerimi yapacak. Aslında bizim aile çoğu anam da orada, babam da orada yani Adana'da.
O zaman tekrarlayalım, tek, toparlayalım. Kaza yaptığı için aranız açıldı mı?
Hayır.
Doğru. Şimdi ekiple ilgili bir soruyla devam edelim. <laughs> Şimdi bu biz soruları ben hazırlarken de işte videoya hazırlanırken de bu muhabbetler hep döndü. Gelirini ekipten saklayıp onlara az maaş verdiğin oldu mu?
Ee, direkt ben buna hayır diyeyim. Sonra da açıklamasını yapayım.
Bakalım. Doğru.
Şimdi abi bizim izleyiciler zaten bizi e, çok yakından takip ettikleri için ve ben biraz böyle e, çok doğal bir insanımdır. Yani neyse oyun.
Doğru söylüyor bu arada.
Çok doğalımdır. Yani hiç aa, yayında şöyle konuşayım da dışarıda böyle konuşayım da benim içim dışım komple bir. Ekiple zaten e, aylardan beri, yıllardan beri beraber iş yapıyoruz. Ekip kendisi zaten e, çalışıyor. Benim kartım benim cebimde olmaz hiçbir zaman. Hepsi ekibimde.
Bu arada ben yani şimdi söylüyor mesela ben biliyorsunuz birçok YouTuber'la video çektim. Birçok yayıncıyla video çektim. Tugay şöyle yani yayın öncesi yani video öncesi biz bayağı bir üç dört saattir oturuyoruz.
Hı hı. Evet.
Ee, neyse o. Şu an e, kameranın karşısına geçti diye değişiklik sıfır yani zerre. Bir değişiklik yok.
Eyvallah abi.
YouTube masası orada. Yani ben bile belki dikkat etseydim kazancını falan görürdüm ki ekip bilgisayarın başında, kartı bir arkadaşta.
Hı hı. Evet.
Ee, o yüzden bu soruya ben bile cevap verebilirim. Yani
Genelde zaten e, kartım cüzdanda değil de e, ekipte herhangi bir üyededir. Yani kim ne kadar kazanıyor falan he, hepsi her şeyi ekip biliyor yani.
o zaman bu soru biraz boşa çıkmış olacak. Ekibinden memnun musun diye soracağım.
Abi kesinlikle evet.
Yani dediğim gibi az önceki şeylerden
Yani bunu ben açıklamak istiyorum. Ekipten neden memnunum? Ee, bu ekip olmasaydı benim yanımda bu kadar başarı elde edemezdim. Çünkü Türkiye'de kimsenin yapmadığı şeyleri yapıyoruz. Haftada e, daha doğrusu iki günde bir eğlence kanalına video çıkartıyoruz. Oyun kanalına video çıkartıyoruz.
çok zor bir şey.
Ekiple beraber yayın yapıyoruz.
Haftada iki, iki günde bir mi dedin?
yedi sekiz saat. Tabii.
O
Oyun kanalına her gün, eğlence kanalına her iki günde bir ve yedi sekiz saat bu her gün yayın yapıyoruz abi. Hemen hemen her gün yayındayız.
inanılmaz zor bir şey gerçekten.
Ve bir de şöyle güzel yanımız var abi. Burada ben biraz kendimizi övüyormuşum gibi oldum ama sen bir de buraya gündüz gelseydin abi, şöyle bir yerimiz var bizim e, evin yanında atölyemiz. Mesela bir tane videoyu hepimiz böyle oturuyoruz toplantı. Burada mesela toplantı alanımız burası. Ekip bir proje çiziyor. Onu biz kendi elimizle yapıyoruz. Mesela gidip işte demirciye, ustacıya falan yaptırmıyoruz.
Çok iyi. Çok iyi.
Her şey kendi elimizden çıkıyor yani.
Ekipten memnunum dedin. <laughs> Burada çok güzel bir soru var.
Sen abi çok kötü güldün. <laughs> Ben şüphelendim ben.
<laughs> Çok güzel bir soru var. Kerim'den bir soru geldi.
Kerim'den.
Evet, soru şu. Kerim çölde Ee, <laughs> yan taraftan bak kafasını çıkardı, gülüyor.
Evet, çölde deyince anladım biraz bir şey. Evet abi.
Kerim'i pipisinden yılan ısırıyor. Çok zehirli bir yılan. Onu kurtarmak için pipisinden emer misin?
Bunu o mu sana sordu da abi?
O, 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 o ekletti bana.
Ben geliyorum abi, çok özür dilerim.
Tugay abi yok yok. Vallahi.
Ee, abi hepsi canımız ciğerimiz ama e, ölsün bırakırım gebersin yani.
<laughs> Gebersin diyor. <laughs> Kerim valla.
Direkt acı çekmesine kafamı koparır.
<laughs> Hatta direkt kafasını keserim yani onu orada.
Yani sorumuzun cevabını aldık.
<laughs>
Ekipten gizli para yediğin oldu mu hiç?
Yok.
Hayır diyorsun.
Yok.
Zaten onun da cevabını az önce vermiş olduk. Yaptığın her şeyi az çok biliyorlar zaten.
Hı hı.
Evle ilgili çok sorular gelmiş. Şu an oturduğun eve harcama ile ilgili ben az önce gezdim. Bu alt kat burası. Şu an bulunduğumuz oda da dahil. Bayağı bir uğraşmışlar. Çok güzel bir tasarım yapılmış. Şöyle bir soru gelmiş. Buraya beş yüz K yani beş yüz bin T L civarı para harcadığın doğru mu?
Doğru.
Doğru. Bu ev senin mi peki?
Abi ev benim değil. Hatta çok...
Senin olmayan bir eve mesela niye bu kadar para harcarsın?
Abi üzücü bir haber vereyim hemen burada. Ee, dört ay sonra mesela buradan çıkıyoruz.
E, çöp oldu bu para.
Çöp olmadı abi. Yani şimdi çalıştığımız iş var. Buradan Oğuzhan'a çok teşekkür ediyoruz. Bütün her şeyi, buradaki görmüş olduğum bütün her şeyi zarar vermeden söküp yeni eve taşıyabiliyoruz.
Ekibin, yine araya ekip sorusu gelmiş. Ekibin sence para için mi senin yanında?
Yok.
Hayır diyorsun.
Kesinlikle değiller.
Doğru ama e, yani para illa herkes yani para kazanmak için bir şeyler yapıyor ama bunu biraz açıklayalım.
Şimdi şöyle, onu ben açıklamasını yapayım abi. Ee, ekip benim yanımda bir yıldan beri var ve bu çocuklar bir yıl para kazanmadı benimle beraber. Çünkü e, ben onlara içimi açtım, onlar bana içini açtı. Hiçbir şekilde bir yıl boyunca para kazanmadılar ama şu an para kazanıyorlar. Azmettiler. Ee, yanım ben şimdi şöyle e,
O zaman onlar sana, sen onlara güvendiniz birbirinize.
evet şöyle bir kafa var abi. Ben benle dibi gören bir adam beni e, zirvede hiçbir zaman satmaz. Bu adamlar bende hem dibi de gördü, zirveyi de gördü. E, onun için şu an hak ettiler ve e, belki de o zaman kazanacakları paranın belki de iki üç katını kazanıyorlar.
Şöyle bir soru soralım. YouTube kanalını Maraz'a değişir misin? Kanalın üç milyona yaklaşmış.
Hı hı.
Bunu da burada vurgulayalım.
Eğlence kanalıyla işte Instagram'da, TikTok'ta falan koyarsan altı yedi milyon var her şey.
Ama ben sadece YouTube'u soruyorum.
YouTube'u soruyorsun.
Çünkü YouTube kanalını Maraz'a değişir misin?
Hayır.
Yani işte e, bu ne kadar güzel bir şeydir. Türkiye'de her gün işte bir hayvan eziyeti, işte bir biri köpeği tekmeliyor, biri kediyi tekmeliyor, biri onu zehirliyor, biri onu öldürüyor.
Yani. Abi Maraz benim hayatıma çok şey dokundurdu.
İşte abi ne kadar kazanıyor? Abi şu kadar kazanıyor mu? Abi bu kadar kazanıyor mu? Şu soruyu yazdım ben de. Aylık elli K üstü kazanıyor musun?
Ee, elli K kazanıyorum.
Bin.
Sadece YouTube'dan mı?
Yok, genel.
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 Ee, genel kazanıyoruz abi. Fazlası kazanıyoruz yani.
Evet diyorsun. Gerçi evet dediğin için
Evet ama şöyle buna bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, bu evi mesela Marol'la Marol'la yapmadık sonuçta.
doğru.
Ee, bir kağıt parçasıyla yapmadık. Benim hep hayatımda şu oldu abi. Yani benim dedemin bir lafı var. Onu söyleyeyim direkt. Oğlum para biriktirme, dost biriktir. Bu benim için çok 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 değerli bir e, cümle. Yaptığım işlerde örnek e, bir, bir YouTube videosu beş bin lira para kazandırıyorsa o videoya belki de yirmi bin lira para harcamışımdır. Çünkü o video benim kalitemi ortaya koyuyor. O videoyu benim izleyicim izliyor. Ben o videoyu ne kadar kaliteli yaparsam izleyicim o kadar beni çok sever diye bu zamana kadar zaten yapmış olduğum işlerin çoğunda, yani bunu kendi izleyicilerim de biliyor. Eğer bir e, iş yapıyorsam onun en kalitesi, en dibine kadar yapmak istemişimdir yani. Her zaman da yapmışımdır.
Sorulara şöyle bakıyorum. Daha fazla bir sorumuz kalmamış. Ee, hiç şey olmadı ya. Hiçbirine yalan söylemedin mi sen ya? Araya bir iki tane yalan.
Normalde yalan bana yuva yapmış derler.
<laughs> Ee, videomuzun sonuna geldik Tugay. Ee, yani teşekkür ederim.
Rica ettim abi. Biz teşekkür ederiz.
Ben e, çok keyif aldım.
Eyvallah.
Aynı zamanda Tugay'ın kanalına da e, ekibiyle beraber bir video gelecek. Onu eğer izlememişseniz ona da mutlaka gidip bakmanızı öneriyorum arkadaşlar.
Aynen. O çok büyük bir video olacak hem de. Arkadaşlar İbrahim abiye çok teşekkür ediyoruz. Diğer videolarda görüşürüz. Buradan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olun. Videoya da like atarsanız seviniriz. Öpüyoruz sizi. Bay bay.
Görüşmek üzere.